Haydi bastır cim bom bom. Haydi bastır cim bom bom. Sensiz olmaz bu hayat. Haydi bastır cim bom bom. Bu hayat sensiz olmaz. Haydi bastır cim bom bom. Haydi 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 davullar çalsın. Haydi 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 duvarlar çalsın. Ve gole ve gole ve gole ve gol. Ve şata gol ve gole. Radamel Falcao şimdi topun başında. Radamel Falcao'dan bir vuruş ve gol. Galatasaray iki bir önde. Yaşa Cimbom. Yıkarız alemi, tüm dünyayı. Gücümüz herkesten güçlü, sensiz olmaz bu dünya. Haydi bastır cimbom bom. Haydi bastır cimbom bom. Kralımızsın sen gökteki. Haydi bastır cimbom, en büyük sensin. Şimdi Onyekuru, Onyekuru gidiyor. Onyekuru bir çalım altaya ve gol. Galatasaray üç bir önde. Haydi bastır cimbom bom. Haydi bastır cimbom bom. Çıktım bin dokuz yüz beşte. İşte o gün dünyanın çıktığı gündü. Bu sene ne Beşiktaş ne de Fener. Bu sene biziz şampiyonlar. Lay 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 lay. Haydi bastır cimbom bom. Bu alemde en büyük sensin diye armandaki renklere bırakırız seni. Biz hep senin yanındayız.